Merhaba çeliklerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çeyiz kolimin bir tanesini açmak istedim. Beraber açalım dedim. İçinde ne var ne yok beraber bakalım dedim. Ben şöyle göstereyim. Bu benim kolim. Bir de ben şöyle şey yazdım üstüne. Biraz yazım kötü olabilir ama unutmayayım, karıştırmayayım diye. Şöyle koyayım. Yazdım. Şimdi açacağım bunu. Ben içine şöyle yerleştirmişim. Bunları teker teker size göstereceğim. Benim şöyle bir çay setim var. Bunu ben A101'den almıştım. 20 TL'ye almıştım bunu. Şöyle göstereyim. Bu tabağı. Bu da bardağı. Böyle bir 6 kişilik çay setim. Bir bu varmış içinde. Bu Ece serisi Love'ın. Şöyle bu çay setin içine 6 adet kaşık aldım. Ben cam aldım.
Bilmiyorum kullanışlı mı? Kullanışlı değil mi? Ama sessiz olduğunu biliyorum. Şöyle göstereyim. Bir de aynı Ece serisinin şöyle bir şekerlik aldım. Bunu da hemen açıp göstereyim. Kutusu şöyle açılıyor. Ben aslında bunları yüklemiştim. Sonra geri sildim. Şimdi geri yüklüyorum. Bunu da çay kaşığını sanırım 5 TL'ye almıştım. Bunu da 10 TL'ye almıştım şekerliği. Bilmiyorum tam ne zaman ne kadar aldığımı. Aklımda kalanlardan söylüyorum. Yanlışım varsa düzeltin. Bunun içinde ama tam şeylik var işte. Kahvaltılık set gibi düşünün. Kahvaltı setimin her şeyi var bu kolinin içinde. Böyle bir poşetim çıktı. Bunun içinde ne var şuna bir bakalım. Aa evet, bunu da çok seviyorum. Bayılıyorum. Tadam. Bunu biliyorsunuzdur, bu yeni moda. Ben bunu baharatlık olarak aldım. Poşetlere sardım kırılmasın diye. İnşallah kırılmayacak. 3 adet aldım ben bundan. Vakumlu. Şöyle yaklaştırayım şeyini. Odaklarsa. Evet, odakladı. Baharatlık olarak aldım işte. Annem şey dedi. Güzel ama dedi sanki dökmek için bir şey olsa falan dedi. Ben ne bileyim, hoşuma gitti. Kapağı da böyle vakumlu. Daha fazla almadım. 3 adet aldım sadece.
Bu da benim tabaklarım. Bundan da 3 adet aldım. Ben üçlüyümdür herhalde. Bunlar hepsi şey oluyor. O baharatlık hariç kahvaltı seti olarak koyacağım. Şöyle ben kullanmayı düşünüyorum. Şöyle. Yani kalplerden bir yonca yapmayı düşünüyorum. Bundan da 3 adet aldım. Bunun da 3 tanesini 10 liraya aldım. Şu şeyin de 3 tanesini, yani şunu, onu demeyi de unuttum tabii. Şunu da 3 tanesini 10 liraya aldım. Şöyle sarıp koyuyorum ben. Şöyle 2 tane de çeyiz alışverişi yapanlar bilir. Ben bunları tek tek aldım ama takım yaptım dediğim gibi. Zeytinliğimiz var. Bunun da 2 tanesini 5 liraya aldım. Bir tanesine yeşil, bir tanesine siyah zeytin koyarım diye almıştım. Ben bunu günlük olarak kullanacağım. Kahvaltıda ama bir tane şundan aldım. Bunun da bir tanesini 5 TL'ye aldım. Ve bir tane olmasın dedim. Yani tek ne olur ne olmaz. Bir tane daha aldım bundan. Tabii onu başka bir kolye koymak zorunda kaldım. Benim aklımdaki fikir şu iki yanına peynir koyarım çeşitli. Ortasına da tereyağı koyarım dedim. Şu rengarenk kalpli gösterdiğim şeylere de reçelleri koyacağım. İnşallah öyle düşünüyorum. Onlar da reçelleri olur. Bunlarda da işte hem peynir hem yağ olur diye düşündüm. Bu da böyleydi. Bir de servis tabağı var. Bunlar birazcık ağır.
Ama gene iyi. Açabilirsin inşallah. Ben bunu çok sıkı bağlamışım. Bir saniye açınca açtım. Şöyle göstereyim. Sade düz tabak. Şey yok. Markası. Markasız. Kenarı daha kahverengi. Bundan da 6 adet aldım. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ama gene güzel, ben bu rengi, bu deseni sevdim. Kutumun içinde başka bir şeyim kalmadı. Yok, kalmadı. Evet. Bugünlük bu kadar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım inşallah. Bir de şöyle bir ağır tabağım vardı. Dur onu da göstereyim size. Bunu da biz bizim eve aldık. Şöyle göstereyim. Bunu biz bizim evimize aldık. Ama bu gayet ağır bir tabak. İşte böyle önemsiz bir şeylerde falan kırılacağı zaman falan bunları verebiliriz diye aldık. Yani bunlar kırılsa da canımız acımaz. Üçü daha farklı, üçü daha farklı. Şu daha güzel. Bunda ses oluyor biraz. Şunda ama hiç ses yok. Videomu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.